Bu etkinliğin kazasız belasız, keyifli, kalıcı bir etkinlik olmasını, gelenlerin büyük keyif aldığı, ev sahiplerinin mutlu olduğu, misafirlerin mutlu olduğu bir etkinlik olarak varlığını sürdürmesini yürekten diliyorum. Belki daha sıcak bir mevsimde bu organizasyon düzenlenecek. Buna katılacak olanların burada kamp yapması sağlanacak. Ve hem ilçemizin hem ilimizin tanıtımına katkısı olacağını düşündüğüm bir etkinlik olarak hayatını sürdürecek.
30 saniye.
Çok iyisin.
30 saniyede buradan gitmesin.
Bak gördün mü? Selim.